Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle hem bir duyuru videosu hem de şey göstereceğim GTA'da. Pasif mod nasıl açılır, nasıl kapanır onu göstereceğim. Böyle küçük kısa bir video çekmek istedim. Gta 5 oynamamı istiyordunuz. Artık Gta 5 elimde var ve Gta 5 videoları gelecek. Siz nasıl oynamamı istiyorsunuz? Hikaye modu mu yoksa online mod mu? Yoksa oyunun işte farklı farklı modları var. Gta 5 modları mı denememi istiyorsunuz? Eğer böyle denememi istediğiniz modlar varsa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de göz atabilirim. Şimdi GTA 5'e ilk girdiğim zaman şöyle bir sorunla karşılaştım. Daha ne olduğunu anlamadan oyuncular sürekli işte uçaklarla geçip kafama bomba attılar, orada burada patlattılar falan ve çok zorlu oldu. İnternette de arattığım zaman Türkçe kaynak pek bulamadım ne yapabilirim bu konuda diye. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Klavyemizin M tuşuna basıyoruz ve bir etkileşim menüsü çıkıyor karşımıza. En aşağıya indiğimiz zaman burada pasif mod var. Ben şu anda aktif halde kullanıyorum. Çok basit, buna tıklayarak pasif modunuzu açıp kapatabilirsiniz. Bu kadar basit. Bunu yaptığınız takdirde oyuncular sizin için hayalet gibi olur. Yani ne siz onları öldürebilirsiniz ne de onlar sizi öldürebiliyorlar. Bu şekilde bir güzellik tanımış oyun size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz ve GTA'nın seri olarak gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorumlarınızda bunu belli edebilirsiniz. Sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Henüz abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz ve videoyu sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.